Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün kanalımdaki ilk Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne oldu? Bugün e, ben uzun bir süre önce Shelly'yi yedi yüz elli kupa yani yirmi beş rütbe yapmıştım. Sonra bayağı bir süre oynamadım. Uzun zaman geçti. Kupa ligi falan bitti. Bayağı düştü altı yüz kupalara falan. Ben iyice dün bayağı oynadım Shelly'yi ve yedi yüz kupaya kadar kastım tekrardan. Bugün de tekrardan yedi yüz elli yapmak için e, oynuyordum işte. Shelly'ye de uygun bir tek avcılar map'i vardı. Ve bakın maçıma kim geldi. Bakın arkadaşlar, Berat Orkun Y T. Profiline bakalım. Laz yazıyor. Bakın başkan yardımcısı. Ve çok yüksek başka adamlar da geldi. Mesela dokuz yüz on bir kupa Lola yapmış. kırk iki bin kupa. Abi hiç usanmıyor musunuz böyle kazarken? Ben bir de birinci oldum maçta. Sonra Maxim var yedi yüz kırk dokuz kupa. otuz üç bin yap şu an. Sonra başka ne varmış? altı yüz seksen dokuz kupa zombi. on sekiz bin kupa bu da. dokuz yüz kırk kupa Leon ve kırk üç bin kupa yapmış falan işte. Böyle Corbek var sekiz yüz yetmiş kupa. Bakın o da iyice falan kasmış. İşte böyle bir maçtı. Şimdi size maçı izleteyim abi. Ben maçta birinci oldum bir de yani. Ee, hangi adamları öldürmüşüm bir bakacağım şimdi. İnternetimde büyük sorun var. Heh. Mesela Berat Orkun Y T ilk puanı almış. Durun. Bakın kimi öldürmüş mesela. Ben burada birazcık... Bakın burada Lola var. dokuz yüz kırk puan. Crow var burada. Berat Orkun Y T ilk kill'i aldı yazmıştı daha demin. Bakın iki kişi yok edildi falan. Böyle sol üstte görüyorsunuz. Berat Orkun Y T'yi öldürmüşüm hatta. Oha! Lan ben neredeyim? Durun. Ben nereye gitmişim? Crow'la savaşmışım burada. Kendimi izleyeceğim. Ha, ışınlanmışım sonra. Nereye ışınlanıyorum ben? Ha, burada işte. Durun ya. Bulmaya çalışıyorum kendimi. Ha, Berat Orkun burada bakın. Burada Korbek var. Bir de Berat Orkun var. Ama maçta isimleri yazmıyordu. O yüzden Berat Orkun olduğunu anlamadım. Bakın dislike falan atmış. Crow falan öldürdüm. Sonra bir de Berat Orkun'u öldürdüm üstüne. Bakın. Combo yaptım. üç kişi ard ardaya. Yani üç kere ard ardaya öldürdüm. Sonra bakın sol üstte zaten millet birbirini öldürüyor. Sonra Berat Orkun'u arıyorum şu an. Bulacak mıyım? Ha, Berat Orkun burada bir daha ölmüş. Ben burada son bir kill, e, son üç killim vardı. Ota sıktım yanlışlıkla, öldüremedim, o yüzden kaçtı. Berat Orkun yine öldü. Bu sefer dokuz yüz kupa olan Lola öldü.
Kendimi bulmaya çalışıyorum. Buradan ışınlanmışım işte. Sonra burada Leon bir anda çıktı. Öldürdüm burada onu. Sonra bir, ki, e, bir kill kaldı birinci olmasına birinin. Ben de son anda bir kill aldım ve ya ben birinci olacaktım ya da e, Lola. İşte burada geldim. Leon'u kestim ve maçı bitirdim abi. Kazandım. Bence e, hiç beklemiyordum. Kazandım abi. Artı on kupamı aldım. Yani hiç beklemedim Berat Orkun'un Berat Orkun'un geleceğini. Bu da böyle bir video oldu. Berat Orkun acaba bu videoyu izler mi bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.